Evet arkadaşlar, bir önceki dersimizde Visual Studio'nun kurulum aşamalarından bahsettim. Kurulumda çok zor bir aşama yoktu. Burada sadece kurulum ekranında web araçlarının seçilmesi gerekiyordu. Bir de biz ekstra masaüstü form elemanlarını da seçerek kurulumu gerçekleştirmiştik. Bunu tamamınızın başarıyla gerçekleştirdiğini düşünüyorum. Programı kurduktan sonra programı çalıştırmak için başlat menüsünden programlar bölümünden programın egzesini tıklayarak çalıştırabiliyoruz. Ben kurulumdan sonra başlangıç ekranına da sabitledim çalışmamı. Programı Windows 7'de de kurabilirsiniz. Windows 8.1'de de kurabilirsiniz. Windows 10'da da çalışıyor. Programımızın exe dosyasına tıklayarak çalıştırıyorum. Bizi Visual Studio 2019'un karşılama ekranı karşımıza çıktı. Burada yeni bir proje oluşturarak, burada işte mevcut projemiz varsa onu açıyoruz veya herhangi bir projenin üzerinde çalışmaya devam edebiliyoruz. Biz yeni bir proje oluşturacağız ve en alt seçenekteki kutuya tıklıyorum. Kullanacağımız ekran bizim konsol ekranı. Görsellikle çok fazla bir işimiz yok. Biz burada amacımız temel programlama kodlarını öğrenmek. Bunun için konsol uygulamasını kullanacağız. Konsol uygulamasında C# dilini kullanacağız. Bakın burada Visual Basic, C# gibi farklı web uygulamaları var. Bizim burada konsol uygulaması C#, yalnız .NET Core değil Framework altyapısını kullanacağız. Bu ekranda aşağı doğru indiğimizde konsol uygulamasının framework yapısını arıyoruz. Evet, C# konsol uygulaması framework yapısı. Bunu seçerek sonraki adıma geçiyoruz. Bu proje yapılandırma ekranında projemize bir isim verebiliyoruz. Projemizi nereye kaydedeceğimizi belirleyebiliyoruz. Buradan istediğiniz bir ekranı seçebilirsiniz. Ben genelde masa üstüne kaydediyorum veya varsayılan yeri source klasörü var belgelerimde. Onun içerisindeki repos içerisine kaydediyor. Burada yine çözüme bir isim verebiliyorsunuz. Bu isimler sizin o anki kullandığınız, yapmak istediğiniz programlama ile alakalı isim olabilir. Altyapı olarak da şu anda Framework 4.7.2'yi kullanıyor. Buna müdahale etmiyoruz. Ben isimleri değiştirmeyeceğim. Varsayılan olarak bırakacağım ve oluştur diyerek programın kod yazma ekranının oluşmasını bekliyoruz. Program bu aşamada kütüphanelerini, alt klasörleri, dosyaları hepsini, konfigürasyon dosyalarını oluşturdu. Buradan biz keyfen bir şey silmememiz gerekiyor. Çünkü bu genel yapının çalışması için bu kütüphanelere, bu dosyalara ihtiyacımız var. Bu kısım using'lerin oluşturduğu bu kısım kütüphane, yazacağımız kodları içerisinde barındıran yapılar. Buradan herhangi bir şeyi sildiğimizde veya değiştirdiğimizde bu kütüphane çalışmayacaktır. Onun için bunlara müdahale etmiyoruz.
Genel ana bloğumuz program sınıfı oluşturulmuş. Console Application 1 çalışması şu anda bu. Bunun içerisinde static void ana gövdemizi oluşturan yapı var. Buradaki dalgalı parantezlerin arasında kendimize yer açarak programı kullanmaya başlayacağız. Programda örneklere başlamadan önce program içerisinde yazacağımız komutları açıklayacak şekilde bilgi vereceğim için bunu biliyorsunuz. Programda yazdığımız bir karakterin, bir kelimenin veya cümlenin kod olarak algılanmasını istemiyorsak onu açıklama satırı yapıyorduk. Açıklama satırı yapmak için slash slash iki tane slash'la bu ifadeyi oluşturabiliyoruz. Burada bu bir açıklama satırıdır. Bu slash slash'tan sonra yazdığımız ve yeşil renk olan bu ifadeler bunun bir komut olmadığını, program içerisinde açıklama amaçlı kullanılan bir alan olduğunu gösteriyor. Bu tabi uzun yazılan programlarda bu yapılara çok ihtiyaç var. Çünkü o anda yazılan o komut ne için yazılmış onu anlatan o açıklama. Eğer çok satırlı bir açıklama yapacaksanız bu tek satır. Bakın slash slash'tan sonra enter yazdım. Bir cümle giriyorum. Bunu artık komut olarak algılıyor. Açıklamaya devam etmek istiyorsak şöyle devam ediyoruz. Slash yıldızla enter diyorum. Bakın çok satırlı yazıyorum. Hepsi açıklama. Yalnız bu slash yıldızın devamını bitirmezsek bundan sonraki bütün ifadeleri bir açıklama olarak görüyor. Eğer açıklamamız bittiyse yıldız slash tam tersiyle bu satırı kapattığımızda bu arada kalan bütün ifadeler açıklama olmuş oluyor. Bundan sonra bir örnekle devam edeceğiz. Şimdilik hoşça kalın.